Bu ne saçma bir kadraj dediğinizi duyar gibiyim. Böyle bir video arkadaşlar. Çok zor şekilde durdurdum o telefonu orada. Yamuk hatta galiba. Dünyanızı yamultmaya geldim falan. Evet, son gümrük kapanmadan önce yaptığım bir hıraşla yaptığım böyle sanki <laughs> yangından mal kaçırıyormuşçasına alışveriş ettiğimi hissettiğim ama şu anda topladım her şeyi mesela size göstereceğim diye o kadar da abartmamışım yani. Abartıyormuşum gibi hissetmiştim ben çünkü parça parça alıyorsun ya bir sürü şey. Temu alışverişimden bahsedeceğim yani son Temu alışverişimden bahsedeceğim. Ben bu Temu ilk açıldığı zamanlarda insanlar bir anda böyle bir Temu diye böyle bir sürü alışveriş yaptı falan ya. Ben o dönem hiç Temu'ya girmedim. Çünkü biliyorum böyle ıvır zıvır bir şey girersem ben oradan çıkamayacağım. Şeyden değil yani hani ay çok popi o yüzden ben uzak duruyorum gibi değil yani. Hani kendimi bildiğimden ötürü. Ve uzun süre boyunca Temu'ya girmedim. Ta ki gümrük kapanacak <laughs> denilene kadar. Gümrük kapanacak denildiğinde Temu hesabı açtım. Ve dedim ki ben buradan bir şeyler alacağım belli ki artık. Ya bir de şey çok güzel oldu. Şimdi parça parça alıyorsun ya. Sürekli kargo geliyor bana ve neyin geldiğini bilmiyorum. Her kargo bir sürpriz. Her kargoda böyle farklı bir şey. Amacım benim, esas amacım aslında şunları almaktı. Esas amacım şuydu arkadaşlar. Bu ürün gösterme olayını nasıl yapıyorsunuz? Şöyle mi yapılıyor? <laughs> Minik tavalar abi. Ben bu minik tavaları kilden yapmaya çalıştım. Son hobimden bahsettim mi size? Polimer kilden ıvır zıvır magnet falan yapmaya başladım ben. Aha da şurada bazılarını göstereceğim. Bu da bir adet minik tava. Şöyle beyaz fonda gösterirsem güzel görünecek galiba. Ben aslında kendim tavayı kendim yapmak istedim ama olmadı. Tam benim yaptığım tavayı keşke göstersem size, dur. Şöyle şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. İçini ben yaptım. Bu içindeki kili ben yaptım. Çok mu uzak kaldı kız? Bunları yakınlaştırmak şey mi olacak? Nasıl göstereceğim? Şu içindeki tavanın. Ben bir sürü böyle minik tavalardan aldım. Bunların 8 tanesini 100 liraya falan satıyorlar Temu'da. Ve ben bunları depoladım. Çünkü biliyorum ki bu çok tatlı. Bunu ben çok heyecanlanarak yaptım. Çok güzel bir şey ve ben bunu kesin satarım diye düşünerek aldım. İnşallah <laughs> yani. Çünkü aldığım sayıyı görürseniz her alışverişim aslında bunlardan almak. Çünkü bunlardan mesela 100 tane alamıyorsun. En fazla 40 tane alabiliyorsun bir alışverişinde. O yüzden ben böyle 40-40 birkaç alışveriş yapmak için bunun yanına bir şeyler ekleyerek bir sürü bir şeyler almış oldum. Belki olmadı silikondan kalıbını falan mı çıkarmam gerekir? Onu da hiç bilmiyorum, silikon kalıp nasıl çıkarılır falan baktım ama o da ayrı bir uğraş, bakalım. Ondan öncesinde bu daha pratik ve daha ucuz bir plastik şey. Bunun da şey sıkıntısı oldu. <laughs> Nasıl dertleşeyim sizle.
Temu alışverişi diye geldiniz, başka şeyler anlatıyorum. Fırına kilin pişmesi için fırına atmanız gerekiyor ama bu zımbırtı plastik. Bunun içine kilden şey yaptığınızda, bununla beraber attığınızda aha da şöyle mesela sapı yamuldu. Bir başka denememde de direkt kendisi böyle tavanın şurası yamuldu falan. Dedim ki böyle tavaları heba ediyorum, olmayacak. O yüzden içine ayrı yapacağım, pişireceğim, sonra içine oturtacağım falan gibi şeyler olacak. Ama tavayı kilden yapsam aslında bu dertten kurtulabilirim. Ama böyle mükemmel tava yapmak için de kalıba ihtiyacım var falan. Yani esas bizim Temu alışverişimizin sebebi bu minnak güzel tavalar arkadaşlar. Peki ben bunların yanında neler aldım? İlk öncelikle size büyük şeylerden başlayayım bence. Bakın en sevdiğim şeyi göstereyim mi ilk? <laughs> En beğendiğim şey şu oldu arkadaşlar. Bu bir Yüzük Kardeşliği pelerini. Hep böyle bir şey istemişimdir. Şimdiye kadar hiç denk gelmemiştim. Denk geldiysem de almamıştım galiba, hatırlamıyorum. Birebir Yüzük Kardeşliği pelerini arkadaşlar. Rengi, dokusu, her şeyi birebir. Sadece yaprağı eksik üstünde. Burada gösterebileceğim mi bunu acaba? Ürün fotoğrafı olarak da gösteririm. Şöyle şeyini, dokusunu falan göstereyim. <laughs> Sadece yakasında şöyle bir tahta yapmışlar. Sen yakasına yaprağını al, ayrı tak yani. Ben bunu bir de giyip boydan şey yapayım. Hatta kendimi Photoshop'la Yüzük Kardeşliği'nin yanına 10. olarak ekliyorum şu anda. Buyurunuz. <laughs> Artık ben de bir yüzük kardeşiyim. Diğer büyük bir parçayı göstereyim. Şöyle bir kedi evi aldım arkadaşlar. Yağmurda, soğukta yerden yüksekliği var diye ve yağmur geçirmez diye dışı böyle şey, içini böyle folyo gibi bir şey yapmışlar. Şu iç tarafları folyo. İçine de yatacak yerinde böyle şeyli bir şey yapmışlar. Puf puflu. Oraya isterseniz başka kilim bir şey de koyulabilir. Güzel, yağmur geçirmeyecek bir şey ama bunun şey sıkıntısı üretim hatasında şöyle bir çatısını fermuarla kapatıyorsun ama olacak o kadar. Şurası şey olmuş. Dikişi yanlış olmuş. Dışarıda daha henüz denemedim. Aşırı yağmur yağdı geçen hafta ama o aşırı yağmurda da ben şu dışarı balkondaki ağlak bizim minnak yavruyu, Turti kedimizi içeri aldım. Bu odayı ayarladım ona. O yüzden bunu daha dışarıda denemedim. Önümüzdeki hafta deneyeceğim. Ama ben daha kaliteli bir şey daha önceden almıştım zaten. Bir tane sert kovayı ters çevirip yerden yüksek yapıp güzel bir şey yapmışlar. Onu kullanıyorduk zaten. Bunu da belki diğer kediler için yağmurlu havalarda dışarı koyarım dedim. O açıdan güzel bir şeye benziyor. Kaliteli bir şeye benziyor fiyatına göre. Ve Temu alışverişinin olmazsa olmazı bir adet şöyle sebze kesici. <laughs> Bundan almayanı dövüyorlar herhalde. Yani mükemmel de bir icat değilmiş. Böyle ben kabağı böyle spagetti gibi doğrarım falan diye düşündüm ama abi bununla doğrarken kabağı nasıl tutuyorsunuz ya da başka bir şeyi?
Tuttuğunda bu elini kesmez mi bir yerden sonra? Neyle tutacağım? Öyle çatal batırıp tutuyorum. Bu sefer de yamuluyor falan. Şunun bir nasıl kullanıldığını bana söyleyin Allah aşkına. Yine bir kedi ürünüyle karşınızdayım. Şöyle bir şey gördüm. Bizim kızlar böyle oraya buraya köşeye böyle yanaklarını sürüyorlar. Şuralarını böyle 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 sürüyorlar. Böyle böyle sürüyorlar. Onun için acaba kullanışlı mı olur dedim ama biraz fazla sert. Acıtmaz mı bu ya? Gerçi kedilerin şeyini de anlamadım. Fakat bunun çiviyle falan kenarları tutturman gerekiyormuş. O da biraz yani yapacağın kenarı deleceksin yani. Bari yapışkanlı bir şey yapsaydın. O açıdan 10 üzerinden 6 falan verebilirim. Henüz orada burada mesela yerde dururken gidip yanaklarını sürtmediler. Belki kenardayken yaparlar ama bilemedim. Ve şöyle bir şey <laughs> aldım arkadaşlar. Bu pensemizin uçları şöyle yuvarlak. Bunlarla tel alıyorsun kendine. O teli böyle bununla böyle bükerek yuvarlak kanca yapıyorsun. Kilden bir şeyler yapıyorum dedim ya, onun için böyle ayrı ayrı kanca almak yerine tel alıp böyle kendin istediğin boyutta yuvarlaklarla kanca yapabiliyorsun. Güzel bir penseymiş o. Onu beğendim. Şöyle bir şey aldım. Bundan 100 tane aldım galiba. Şöyle bir anahtarlık charm takma şeysi. Bundan yine böyle kilden yaptığım şeylerin charm haline getiririm ve böyle takarım diye. Şunu ben yaptım mesela, bakınız. Tatlış bir şey oluyor. Yine kilden. Ben kendi yatırım yapmışım ya aslında. Yani işime yatırım bunlar. Harcama dediğimiz. Şöyle kağıtlar varmış arkadaşlar. Bu kağıtları kilinizin üzerine seriyorsunuz. Kili önce yoğuruyorsunuz. Sonra kilin üstüne seriyorsunuz. Çok güzel desenler var. Bak. Bir de pahalı anasını satayım ha. O kilin üstüne bunu yapıştırıyorsunuz. Sonra üzerine su sürüyorsunuz. Suyla böyle kağıdın kağıt kısmını siliyorsunuz. Bu üzerindeki resimler kile yapışıyor. Ve doku oluyor orada. Çok tatlı olur diye düşündüğüm bazı birkaç tane. Ama düşündüğümden daha küçükmüş bunlar. Mesela ben A4 gibi böyle büyük bir şey bekliyordum ama biraz küçük geldi. Şu çok tatlı. Bakınız kedi zımbırtıları var üstünde şöyle. Çok güzel. Bakalım bunlardan daha bir şey yapmadım. Yapınca göreceğiz. Daha deneyemedim. Efendime söyleyeyim. Şu inanılmaz güzel bir şey. Şöyle bir kaplumbağa şey buldum. Kalıp. Çok tatlı. Ve bu kalıpla çok güzel mıknatıslar yaptım. Hemen şurada size göstereyim o mıknatıslarımı da. Muhtemelen bu videoyu yayınladığımda dükkanımda alınabilir olur. Eğer isterseniz. Bir de şöyle bir şeyim var. Bu da mum damgasıymış arkadaşlar. Mum için. Kesin görmüşsünüzdür. Mesela şöyle şundan bir tane yaptım. Nasıl ışık nasıl geliyor? Bak şöyle çok güzel bir damgamız var. İçinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane farklı damga geliyor. Bu benim damgalarımı göstereyim istiyorsanız tek tek.
Tatlı şık damgalar yani. Bunu mumu içinde kullanılabilir bir ara diye düşündüm. Çiçek var, böcek var. <laughs> Bir tane kedi var çiçekleri koklayan. Hangisiydi o? Şöyle. Ben bunları kile basıp yaptım. Mesela bir tanesini kilde denedim. Gayet de tatlı oldu. Ama üstüne boyamak lazım ayrıyeten. Akrilikle falan. Bakacağız. Bu da tatlı bir alışverişti. Bir de beklediğimden daha kaliteli her şey ha. Yani ben dandik gudik gelir diye düşünüyordum. İşte beynimize işlenmiş ya, işte Çin işi, Çin malı dandik olur diye. Ama çok da dandik bir şey gelmedi açıkçası. Şöyle etiketler aldım yine dükkanım için. Şöyle etiket yapıyorlar ya, thank you falan. Çiçekli biçekli bir etiket görmüştüm. Fakat bunu ben daha büyük bir şey sanıyordum. Çok az bir rulo geldi. Yani 10 üzerinden yine 6'lık. Etiketler güzel ama çok küçük ve çok az. Ben daha büyük bir rulo bekliyordum. Mesela başka bir thank you, thank you değilmiş bu. Handmade with love diye böyle satıyorlar ya. Yine etiket ama bu en azından daha büyük bir şey. 500'lük mü ne? Ya insan böyle bir kutularına böyle etiketler döşemek istiyor ya. Ondan kendini alamıyorsun. Yine öyle etiketten devam edelim. Şöyle etiketler aldım. Bunlar biraz dandik galiba ama yani suya dayanıklı etiket değil dokusundan anladığım kadarıyla. Ama şık yani, bir güzellik, bir şekil, bir şey yapar yani, bir hava katar. Şöyle gösterememek. Ben ürün tanıtamayacakmışım belli oldu. Çok şey var, kalp kalp bir şeyler. Hepsi güzel değil ama bazısı çok tatlı. Günlüğüne münlüğüne yapıştırıyor ya kızlar. Ben hiç etiket yapıştırmadım şimdiye kadar ama tatlış olabilir yani. Ben kutulara, paketlere düşünüyorum bunları. Bir tane daha etiket aldım. Yine etiketten gidelim. Şu etiketler çok kaliteliymiş. Bunların hepsi çok güzel. Hiç kötü olan yok. Ve çok kaliteli. Dokusu, kalınlığı bayağı güzel. Ve şey karesi falan da var. Çok tatlı değil mi çizimleri falan? Dokusu şeyi. Şöyle ışık şuradan geliyor. Bayağı tatlı. Ve içinde kaç tane vardı bunun? 100 tane falan. Bakar mısınız ya? Çok şirin. Şunlara bakın. Ben de etiket yapmak istiyorum. Eğer inşallah biraz dükkanımdan biraz kendi malzememi alacak kadar para kazanabilirsem o zaman bir de yazıcı mazıcı alıp bir de etiket basma <laughs> şeyine gireceğim. Biraz geç kaldım sanki bu işler için ama yine bir etiketimiz daha var. Bu da bayağı güzel, büyük. Ama şeyi küçük işte. Şu boyutu, çapı düşündüğümden daha küçük geliyor. Yani elime bakarsanız. Biraz daha büyük düşünmüştüm ben bunu yine.
That's what she said.
Ama şeyleri tatlı. Renkleri ve içindeki etiketler güzel. Son bir etiketim daha var. O etiketi de göstereyim. Bunlar da postkart şeklinde. Bu biraz daha büyük mesela bak. En azından yani diğerleri kadar küçük değil. Bir tık daha büyük ve böyle çiçek çiçek postkartlar var. Ve şeyi de rulosu da kalın. Etiketler bitti ama etiketle ilgili şeyler bitti mi? Son bir tane <laughs> şöyle bir şey almıştım arkadaşlar. Bu beklediğimden çok daha güzel bir şey çıktı. Böyle şey zımba gibi.
Şuradan şey çıkarıyorsunuz. Şimdi size bunu uygulamalı olarak gösteriyorum. Böyle kağıdınızı buraya koyup basıyorsunuz. Herhangi bir şeyi pul gibi kesiyor. Ve çok tatlı. Bayağı da pratik ve çalışıyor yani. Hani dandik değil yani. Dediğim gibi böyle dandik çıkacakmış gibi düşünüyorsun ama değil. Sonra yine dükkanım için şöyle minnak minnak kar taneleri aldım. Bakın bundan gördüm ve çok tatlı göründü gözüme. Böyle yılbaşı için falan hani kırmızı bir ki rengin üzerine böyle minik kar taneleri yapıştırabilirim. Bunu galiba stencil'la falan da yapıyorlar boyayarak. Ama ben böyle bunları bayağı şey buldum, böyle kabarık kabarık tatlı çıkınca güzel olur yani. Onun dışında içindekilerden bağımsız olarak ben bir kutu bağımlısıyım arkadaşlar. Bunu daha önce de itiraf etmişimdir muhtemelen. Yine itiraf ediyorum. Ben bölmeli, işte kapaklı <laughs> değişik değişik kutular. Bir ara size kutu videosu yapayım. Yani dolabımda sakladığım değişik değişik kutuların, kutu koleksiyonlarımın videosunu yapayım. Bu da bölmelik minnak bir kutu var diye içinde. İçinde de işte şey hook var, halka var, bilmem ne falan kullanılır yani, sıkıntı değil de kutusu çok güzel diye aldım ve çok ucuz diye. Yine kutusu çok güzel diye aldığım şöyle bir takımımız var. Bunun içindeki şeyler dandikti bayağı. İşte küpe halkası falan biraz kararan galiba tipler. Bir taktım ben, denedim ama çok da beğenmedim dükkanım için. Ama kutusu çok güzel. Minik minik şöyle şu boyutlarda karelerden oluşan bir kutu. İçini kendim ıvır zıvırlarla doldurdum. Bir kesici zımbırtı daha. Böyle kitap ayıracı falan yapan insanlarda ya da etiket basan artistlerin elinde hep görüyordum böyle. Tek tek şey kenarlarını oval kesiyorlar böyle tıkıdı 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 tıkıdı. Çok hoşuma gidiyordu. O yüzden ben de bir tane aldım. Daha henüz herhangi bir kitap ayıracı yapma gibi bir sürece girmedim ama elimde böyle bir kenarını yuvarlayacak bir şey kesici aletim var. Aynı zamanda <laughs> şöyle bir kesme şeyim de var. Fışk fışk diye kesiyorlar ya. Ondan da aldım. Bunu daha şeyinden bile çıkarmadım yani. Dursun kenarda diye. Denedim, bıçağına baktım, güzel de. Sonlara yaklaşıyoruz. Akrilik stamp diyorlarmış buna. Şöyle bir şey. Yine kil yapanların elinde çok görüyordum. Böyle killerini bunun üstüne koyuyorlar. Bu biraz daha kili şey yapıyor, tutuyor. Tutuyordan kastım kil böyle yumuşak hamurumsu bir şey ya, şey yapıyor. Elinle tuttuğunda azıcık sıksan şeklini bozuyorsun. Çok sıkmazsan da düşürüyorsun. Ama bunun üzerine koyup yaparken bir şeye şekil verirken şöyle şöyle falan daha rahat ediyorsun. Buna hafif tutuyor. Şöyle çektim mi de çıkıyor. Tatlı, kullanışlı bir şey. Ve bir sürü de boyu varmış. Boy boy böyle. Kaç tane? 5 tane falan. En küçük boyuna kadar. Bakın en küçük koyu ufak tefek mesela o turtle'lar çok küçük ya. Onlar için böyle büyük bir alana ihtiyacın yok. Mesela şuna bakar mısınız? Bunun içine koy. Yap işte.
Bu da bayağı kaliteli, beğendim. Aynı zamanda böyle killerimle yine oynamak için <laughs> kesme tahtası falan koyuyordum ben masamın üzerine. Onlar da iyi olmuyor yani. Ya bir şeyler yapışıyor, tüy, toz, sürekli sıkıntı oluyor. Onun için de hemen şuraya koyayım. Şöyle kesme tahtaları var ya şeyler için kullanılan. Bunlardan aldım bir tane. Bu da çok güzel geldi. Çok başarılı. Kalite. Çin güzel şeyler yapıyor. Şöyle bir silikonumuz var yine. Krema yapıyorsun ya bir şeylerin üstüne, şu gösterdiğim anahtarlık gibi bir şey yaptım dedim ya. Onun üzerindeki kremayı falan böyle güzel silikon kalıplarla kili kullanarak yapıyorsun. Bu da idare eder. Yani silikonu biraz şey, her an yırtılacakmış gibi. Çok sert bir silikon değil. Ama okey. Başka bir silikon kabım var. Bunu beklediğimden çok küçük geldi. Turta kabı olarak almıştım. Ama bu bu kadarmış yani. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle parmağım kadar bir turta. Ben bunun tamamını bir turta gibi düşünmüştüm. Bayağı küçük ve bunu yani silikonu mesela bunun daha şey ama kullanış açısından çok küçük olduğu için hiç pek işime yaramayacak gibi. Videomuzu bitirirken bu benim Temu alışverişimdi. Son gümrük kapanmadan önceki Temu alışverişimdi. Dünya yanarken biz taranıyoruz videomuzda. Beraber olduğumuz için teşekkür ederim. Şu kızı da içeri alayım, göstereyim size. Gel. Gel gel gel. Videoya çık gel. Gel. Bu şapşal. Bu şapşal. Bu şapşal var ya, bu şapşal. Videoya bak videoya. Videoya bak videoya. Kuş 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 kuş. Isırma çocuğum. Isırma çocuğum. Hemen ısırıyorsun. Hemen. Daha da yurt dışından alışveriş yapamıyoruz ülkemizde. Bugün ayın 5'i falan galiba. Ben şeyi anlamadım ama tam. Sadece Çin'den mi alamıyoruz? Yoksa her yerden mi alamıyoruz? Mesela ben bir arkadaşımdan hediye gelecek bana. Avrupa'dan gelecek. Bilmiyorum ya. Öf. Çok kötüye gidiyor her şey arkadaşlar. Kendinize cici bakın.